Acıyor mu?
İyileşecek mi yoksa ağrı giderek çoğalacak mı emin değilim.
Büyük babam ve babaannen için mi söylüyorsun?
Yoksa bütün bunları yapmak zorunda kalmazdık. Eğer babaannem bu evliliğe izin verseydi şimdi bunların hiçbirini yaşamazdık.
Swara. Swara lütfen ağlama. Ağlayarak hiçbir şey değişmez.
Swara. Swara. Çok ağrın var mı? Bekle, ben sana hemen biraz zerdeçal getiririm.
Ragini,
Teşekkür ederim Swara. Babaannemin gerçek yüzünü ortaya çıkardığın için teşekkür ederim. Eğer onların gerçek yüzü ortaya çıkmasaydı, annem ve babam asla beraber olamazdı. Özür dilerim Swara. Sana inanmadığım için bağışla beni.
kardeşler arasında ne zamandan beri bu kadar resmiyet var? Bana teşekkür etmene de özür dilemene de gerek yok.
Ragini, ben de senden özür dilemek istiyorum. Ragini, seninle uzun zaman önce arkadaş olduk. Arkadaş olarak devam edebilir miyiz?
Ragini!
Bırak onu Lakshya. Şimdi yalnız kalması lazım. Kalbi çok kırıldı. Ama zamanla toparlar.
Kızım. Kızım. Sen iyi misin? Dinle beni. Ben her şeyi sadece senin mutlu olman için yaptım. Ha, dinle beni. Beni iyi dinle ve affet ne olursun.
Lütfen babaanne. Benden özür dileyerek beni daha fazla utandırma. Ben hala sana saygı duymayı çok istiyorum. Hala. Ama babaanne, çok istesem de sana inanamıyorum artık.
Böyle şeyler söyleme.
Peki en kısa zamanda bana evleri göstermeye başlayın. Bu arada otelde kalacağım. Teşekkür ederim. Evet.
Şekar. Şekar dinle beni.
Şekar!
कैसे ये रिश्ते नाते पल में बनते मिट जाते हो जाती है दूरियां। कैसे ये रिश्ते नाते पल में बनते मिट जाते हो जाती है दूरियां। कोई अपना बनकर पास आता है, दिल तोड़ के फिर क्यों जाता है। अजब जिंदगी की राहें कभी भी समझ आई, अलग हुई सुर और रागिनी। Swaragini, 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 Swaragini.
Swaragini. कैसी बात हुई है, दिल के संग घात हुई है, अपना हुआ है बेवफा। चल जाती है जब दिल पे आरियां, एक पल में बिखर जाती है यारियां। कोई दिल के टुकड़े गिने, कोई दिल के टुकड़े चुने, रूठी है सुर से ragini swaragini swaragini बेवफा। चल जाती है जब दिल पे आरियां, एक पल में बिखर जाती है यारियां। कोई दिल के टुकड़े गिने, कोई दिल के टुकड़े चुने, रूठी है सुर से ragini swaragini.
Bak benim gitarım senin sitarının yanında. Ragini, bana sitar çalmayı öğret, ben de sana gitar çalmayı öğreteyim. Anlaştık mı? Söyle şimdi kitaplarla resimleri nereye koyayım? Hey! Nereye kayboldun sen?
<laughs> Hiçbir yere. Sadece giysilerimi topluyorum. Böylece senin giysilerine de yer açılacak.
Bak şimdiden söyleyeyim. Senin gibi temizlik kraliçesi değilim. Biraz dağınıklığı severim. Anladın mı?
<laughs> Anladım.
<laughs>
Sorun değil.
Ayrıca kız kardeşler sırlarını da paylaşır. Asla yalan söylemezler. Sen ne düşünüyorsun? Hı?
<laughs> Bir şey düşünmüyorum. Lakshya hakkında.
Ragini, biliyorum. O senin ilk aşkın ve onu unutman çok zor olacak.
Ama ama ben onu unutmak istemiyorum ki. Ben bu aşka bir şans daha vermek istiyorum. Bak, annem ve babam yirmi sene sonra tekrar beraber oldular. Onlar da kendi aşklarına bir şans daha verdiler.
Ragini, onlar birbirlerini seviyor ama Lakshya...
Lakshya beni sevmiyor. Evet doğru. Ama Swara, ben onu çok seviyorum. Hem de çok. O kadar çok ki benim sevgim Lakshya'ya da beni sevmek zorunda bırakacak. Bak Swara, asla vazgeçmemeyi ben senden öğrendim. Bu nedenle bir kere daha denemek istiyorum. Swara, yeniden denemem için bana yardım et.
<laughs> Elbette. Telefonum. Dur biraz. Tanrım. Nerede bu? Nerede bu? Kimmiş?
Lakshya.
Aa, evet Lakshya.
yirmi dakika sonra parkta buluşalım mı?
Şimdi mi? Neden?
Önce gel, sonra nedenini söylerim. Olur mu?
Tamam. yirmi dakika sonra orada olurum.
Ne oldu?
Bilmiyorum, ona bir şey olmuş. Beni çağırdı.
Sorun değil. Git buluş onunla. Sen gelene kadar ben de odayı toparlayayım.
Hiç merak etme kardeşim. Onun aklında neler olduğunu öğreneceğim. Sonra da ona senin aşkını hatırlatacağım. <laughs> Hoşça kal.
Güle güle.
Ö- özür dilerim baba. Ben...
Senin için bir karar vermemiz gerekiyor Lakshya.
Evet, nedir?
Sen Londra'ya gideceksin.
Tatile mi? E, şey, be, be, bağışla baba. İyi de neden Londra?
Yüksek lisansın için iyi bir okul bulmalıyız.
Baba, yüksek lisans iki sene sürer. O kadar zaman ben nasıl yaparım? Yani ben...
Oğlum, Şimdi kendi işimizde çalışmak istemiyorsun. Biz de iyi bir eğitim almanı istiyoruz. Kendi tercih ettiğin bir alan olmalı. Bu forma bak. İstersen Adaş'la da konuş. Gitmek istediğin zaman bana haber verirsin.
Yine nereye gidiyorsun? Görelim bakalım.
Londra'ya gitmenin nesi kötü ki?
Çünkü istemiyorum.
Ama neden?
Çünkü
Londra'da yüksek lisans yaptıktan sonra çevren genişleyecek. Meslek hayatın başlayınca da baban artık sana işe yaramaz diyemeyecek.
gitmek istemiyorum. Burada kalmak istiyorum. Çünkü ben seni...
Beni ne? Kalküta'da bu kadar önemli ne var?
Swara. Yeter, saçmalama artık.
Tamam tamam, bağışla. Şimdi söyle bakalım, neden istemiyorsun?
Yok bir şey. Boş ver.
Ne oldu şimdi? Benimle konuşmak istemiyorsan neden beni çağırdın?
Seninle konuşmak istemediğimi kim söyledi?
O zaman neden gitmek istemediğini de söyle.
Çünkü sana bir arkadaşımdan bahsetmek istiyorum.
Hmm. Şişman mı, zayıf mı?
Üçüncüsü, sen onu tanımazsın. Şimdi beni dinler misin lütfen?
Üçüncüsü. Söyle bakalım, onun için ne diyeceksin?
Dinle. Bu arkadaşımın bir sorunu var.
Hmm. <laughs> Senin arkadaşın bundan daha büyük bir sorunu olamaz ki.
Swara
Affedersin, şaka yapıyorum. Hadi söyle, sorunu neymiş?
bir, bir kız vardı. Yani onun tanıdığı. Önce ondan nefret ediyordu. Yani tam öyle nefret değil. Sadece ondan hiç hoşlanmıyordu. Ama şimdi hoşlanmaya başladı. Ben asla Ragini'yi sevemem. Çok farklıyız. Düşünce biçimlerimiz bile farklı.
Yalan söylüyor. Arkadaşı hakkında değil, kendini anlatıyor ve Ragini'den söz ediyor.
Yani kız üzüldüğü zaman arkadaşım da üzülüyor. Kız mutluyken o da mutlu oluyor. Kızdan uzak kaldığında arkadaşım üzülüyor. Ondan başkasını düşünemiyor. Neden böyle şeyler hissettiğini kendisi de anlamıyor. Bunun tek anlamı var.
Ona aşık.
Aman tanrım. Ne kadar büyük bir sorun. Bu yüzden mi gitmek istemiyorsun?
Evet doğru. Neler olduğunu anlayana kadar Londra'ya gidemem. Beklemeliyim.
<laughs> Biliyorum. Biliyorum. O arkadaşın değil. Sen kendini anlatıyorsun.
Swara, ben çok endişeliyim. Ama sen şaka yapıyorsun. Evet doğru. Londra'ya gidemem çünkü arkadaşıma yardım etmeliyim. Onu nasıl bırakıp giderim? Onu bu şekilde bırakamam.
Evet. Sen merak etme. Londra'ya gitmeden önce duygularını... Yani arkadaşının duygularını anlayacağından hiç şüphem yok. Tamam mı?
Ne oldu şimdi?
Aa, yok bir şey. Annemin bir sözünü hatırladım. Annem hep der ki, hayatta hiç beklemediğimiz şeyler karşımıza çıkar. Ümit ettiklerimiz de olmaz. Öyle işte. Tamam tamam yok bir şey. Bunu daha fazla düşünme artık. Hadi bana biraz daha çerez ver en iyisi. Ha?
Çok fazla yemek yiyorsun. Ne kadar çok yedin?
Ne zaman yedim? Çoğu sana attığım zaman yere düştü zaten. Bak endişelenme artık. Ben senin...
Benim ne?
Yani ben arkadaşının sorununu çözeceğim. Evet anneanne. Ne? Anneanne, Ragini iyi mi? Annemle babama da haber verdin mi? Ben hemen geliyorum.
Ne oldu Ragini'ye?
Gel benimle, yolda anlatırım.
Lakshya'nın aşık olduğu bir kız var. Onun için Londra'ya gitmek istemiyor. Şimdi Swara ile birlikte uzaklaştılar. Ben de peşlerinden gidiyorum. Tamam, kapatmalıyım. Sonra görüşürüz.
Nereye gitti? Nerede?
Gel buraya.
Nerede?
Saklanamazsın.
Ne yapıyorsunuz siz? Siz de
Ne oluyor? Ne gürültü bu? Ne yapıyorsunuz?
Hey Şoba, sen hala burada mısın? Ben sizin Parvati ile yine kavga ettiğinizi sanıyordum.
Beni şimdi dinleyin lütfen. Ne oluyor? Bizim avlumuza neden bağırarak girdiniz?
Hayır, buraya giren sadece bir tek çılgın var.
Yo yo, hayır. Sen beni yanlış anladın. O çılgın yıllardan beri burada yaşıyor.
Hey! Hey Bengalli! Sen yine neler saçmalıyorsun?
Bakın bu işin hiç şakası yok. Adam hem çılgın hem tehlikeli. Dışarıda birini yaraladıktan sonra buraya kaçtı.
O halde neden duruyorsunuz? Gidip arayın onu. Hadi çabuk olun.
Hayır, hayır, dur, Dur, nereye? Nereye? Kızın zorla benim evime sahip çıktı diye.
Ama...
Sen de istediğin zaman evime gireceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun, anladın mı beni?
Babaanne!
Kızım. Kızım ne oldu?
Babaanne! <laughs> Babaanne!
Kızım! Ay Yüce Tanrım! Ne olur kurtar kızımı. Bırak onu lütfen. Bırak. Yapma.
Durun. Durun. Kimse yaklaşmasın. Kimse sakın yaklaşmasın.
Kızım dikkat et.
bağırma, bağırma, bağırma Dedim, yoksa öfkelenir.
Dikkat et lütfen, yapma, yapma.
O zaman çok daha fazla öfkelenir.
Sen kes sesini. Sen karışma Bengalli. Sen benim torunumu düşüreceğin yerde bu deliği mi koruyorsun yoksa?
Be, be, bekle. Ben hemen Şekar ve Swara'yı çağırayım.
Geri çekilin, çekilin, yaklaşmayın.
Ra, Ragini.
Geri gidin, uzak durun.
Ra, Ragini.
Geri gidin, uzak durun.
Ey Yüce Tanrım lütfen, lütfen kurtar torunumu.
Geri çekilin dedim.
Yaralanacaksın. Onu bana ver. Hadi. Ver onu bana.
Hey!
Ah!
Ah! Yardım edin, yardım edin bana lütfen. Ben deli değilim, yemin ederim. Gerçekten inanın bana, ben deli değilim. Sadece çok açım. Karnım çok aç, sadece açım. Ama deli değilim. Karnım çok aç. Lütfen yardım edin. Lütfen bana yardım edin.
Hadi kızım, aa, uzak dur. Uzaklaşsana ondan.
Bana bir şey yapamaz babaanne. Sen de korkma. Ne oldu? Söyle, söyle. Tamam, korkma. Ben şimdi onu gönderirim, tamam mı? Merak etme. Siz lütfen, hadi hepiniz, herkes dışarı çıksın.
Ragini, sen ne diyorsun? Neden gönderiyorsun onları? Neden bahsediyorsun?
Parvati, Ragini bence de çok haklı. Hadi şimdi siz dışarı çıkın. Torunum her şeyi halleder. Hadi siz gidin.
Gördün mü? Hepsi gitti. Artık kimse sana bir şey yapamaz. Buradaki benim babaannem. Ve bu da benim anneannem. İkisi de çok iyidir. Sana asla zarar vermezler. Korkmana gerek yok. Ama bu... Bu çok kötü bir şey. Bunun yüzünden yaralanabilirsin.
Evet.
Ben şimdi bunu atacağım. Ama sen sakın korkma. Susamış olmalısın. <laughs> Ben hemen su getireyim sana.
<laughs>
Dur bekle. Ben hemen getiririm.
Lanet olsun. Şu Bengalli kız bizim evimize de uğursuzluk getirdi artık.
Hadi al. Yavaş, yavaş ol. Elini ver bana.